Pek çok yerde sorunumuz var. İnsanlarımız öldü. Soma bunlardan en son tanık olduğumuz, Cumhuriyet tarihimizin en büyük faciasıydı. Uzun süre bekledim. Çünkü iktidar onu aldı, Allah'ın takdiridir dedi. Bütün suçu dine indirgedi. Ve bekledim. Bu ülkenin Diyanet İşleri Başkanlığı acaba ne diyecek diye. Nihayet konuştu. Ne diyor Diyanet İşleri Başkanımız, saygıdeğer hocamız? Bu tarz faciaların olmaması için her türlü tedbirin alınmasında gerek dini, ahlaki ve vicdani hatırlatmaları yaparak sonuçların felakete dönüşmesini önlemeye çalışmak gerekmektedir diyor. Dini istismar eden yorumlar karşısında hakikati söyleme mecburiyetimiz vardır. Bu tür hadiseleri İslam açısından değerlendirirken yaratıcının sonsuz kudretini yok saymak ne kadar yanlışsa insanın suç ve sorumluluklarına ilahi kudret üzerinden mazeret üretmek de o kadar yanlıştır. İlahi adalete gölge düşüren tez ve yorumlardan kaçınmak gerekir. Bunları söylemek için bu kadar beklemeye gerek yoktu. Çok daha önceden söylenmesi gerekirdi. Bakın ben size tipik örneklerini vereceğim. yirmi üç Temmuz iki bin dört hızlandırılmış tren seferleri başlattılar. kırk bir kişi öldü. seksen sekiz kişi yaralandı. Dava ne oldu? Zaman aşımına uğradı. Hiçbir şey olmadı. Ölen seksen sekiz kişi öldükleriyle gittiler. yirmi sekiz Aralık iki bin on dört Uludere'de otuz dört kardeşimiz öldürüldü. Ne oldu? Ailelerine para verdiler çocukların bedeli için. İnsanın hayatı parayla ölçülür mü? Aileler hala bekliyorlar. Failler ne zaman ortaya çıkacak diye. dokuz Eylül iki bin dokuz Ayamama Deresi taştı. otuz sekiz kişi hayatını kaybetti. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. otuz bir Ocak iki bin sekiz Davutpaşa'da ruhsatsız bir iş yerinde olan patlama sonucu yirmi kişi öldü, yüz on yedi kişi yaralandı. on iki Mart iki bin on iki İstanbul Esenyurt'ta naylon bir çadırda kalan işçiler çıkan yangın sonucu öldü. Ölen işçi sayısı on birdi. Öldükleri gün sigortaları yapıldı. Yazık, günah değil mi? beş Eylül iki bin on iki Afyon'da patlama oldu.
yirmi beş asker hayatını kaybetti. yirmi beş askerin aileleri hala adalet arıyorlar. on üç Mayıs iki bin on dört Soma. Bütün bunlardan sonra Diyanet İşleri Başkanlığı bu açıklamayı yapıyor. Oysa biz bu açıklamayı çok daha önceden beklerdik. Ama biz halkın aydınlatılması ve dinin istismar edilmemesi açısından bu açıklamayı çok değerli buluyoruz. Ben merak ettim. Bu açıklamadan sonra Erdoğan cübbeni çıkar sen de siyasete gel gir diyecek mi diye. Neyse, herhangi bir ses çıkarmadı.